Efendim, Aksaray'da bir müteahhit inşaattaki eksik malzemeyi tespit eden hamile mimara bıçakla saldırdı. Kadın ofisteki diğer çalışanların yardımıyla yara almadan kurtuldu. İşimi düzgün yapmaya çalıştığım için canımla tehdit edildim diyen mimar emniyete giderek şikayetçi oldu.
Müteahhit inşaattaki eksik malzemeyi tespit eden kadın mimara bıçakla saldırdı. Üstelik kadın hamileydi.
Dedim ki sıvasman temelini atamazsınız. Demirler eksik dedim. Bunu yapı denetime ilettim.
Ne olduysa ondan sonra oldu. Tartışma uzayınca kadın mimar müteahhitin yanından ayrıldı. Kendi iş yerine gidip yemekhaneye geçti. Tam yerine oturmuştu ki
Orada sağa solu karıştırdı. Bıçak aldı, bıçakla üstüme yürüdü.
kadını takip eden öfkeli müteahhit çekmeceden aldığı bıçakla saldırmaya çalıştı. Araya çalışanlar girdi.
Etrafındaki kişiler tutmasaydı bana orada herhangi bir saldırı gerçekleştirecek ki ben hamileyim.
Expo TV'ye konuşan mimar Tacinur Öztürk Günseven saldırganın müteahhitlik belgesi olmadığını da iddia etti.
Bu müteahhit görünen adam orada malzemeden çalmak istedi.
Saldırıdan yara almadan kurtulan Günseven olayın ardından emniyete giderek şikayetçi oldu.
İşimi düzgün yapmaya çalıştığım için adam beni canımla tehdit etti.